Geldin.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. Hayırlı akşamlar.
İmam.
Aleykümselam.
Gerçekten imam mısın?
Efendim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Öyleyimdir.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
N- e, nasılsın?
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Siz nasılsınız bacım?
Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ben de iyiyim. Teşekkürler. E, ne yapıyorsun? Nelerle ilgilendiriyorsun?
Amin inşallah.
Amin.
Yani genelde Discord'da imamlık yapıyorum.
O yeni meslek mi?
Başka işlerim var. Evet, yeni meslek inşallah. Ee, müezzinlik yapıyorum ayrıyetten.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. E, bugün sizlere Kur'an okumak istedim.
İnşallah.
Kur'an olmuyormuş. İlahi okuyacakmışım.
<laughs> Nasıl yani? Kur'an olmuyormuş, ilahi mi okuyacakmışsın?
Evet inşallah.
Ha, yani gerçekten imamsın.
Gerçekten imamım, evet.
İyi, hadi bakalım. İlk kez buraya bir imam katılıyor bu arada.
<clears throat> Bismillah o zaman başlayalım.
Hadi bismillah.
Amin.
Yakma ya Rabbi. Secdede ağlayan kardeşlerin hürmetine. Yakma ya Rabbi. Discord'da bizi bekleyen tarikatımız üzerine yakma ya Rabbi. Enna denizin güzelliği hürmetine yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi. Hadi bakalım. Şarkının sesi iyi mi şu an?
Müziği biraz kısabilirsin.
Tamam, kısıyorum. Kıstım. Güzel mi?
Evet.
Seherde açılan güller hürmetine, rükuda bükülen belleri hürmetine, seherde açılan güller hürmetine, rükuda bükülen belleri hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem narına yakma ya Rabbi. Zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem narına yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi. Elhamdülillah.
Amin.
Bu bir dua değildi ki.
E, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin inşallah. Hmm, Bir ara bir imam nikahı kıyabiliriz inşallah.
Ben de mi?
Aa, şey, hayır estağfurullah. Ekstroyu kastettim sanırım.
Tövbe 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 haşa haşa tövbe haşa.
Amin inşallah.
Tövbe haşa haşa haşa.
Ya güzelliğiniz karşısında kendimi alamıyorum. Bir an günaha sürükleniyordum az daha.
Tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya Rabbim ya Resulallah. Ne diyor Allah'ım Allah.
Allah affetsin inşallah.
Allah bunun hesabını soracak.
Allah'ım sen affet ya Rabbim, ne diyor ya bu?
Allah inşallah affeder de iki dakikada imam oldunuz hepiniz. <laughs>
Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Ben şekilde değil, içten içe e, imamım. İmam değilim de.
E zaten imamsın. Aa, e, tamam kabul ettin o zaman. Kıyıyoruz nikahı.
Ne alaka be, her imam birbiriyle nikah mı kıyıyor?
E, tabii ki de. Sen imamiyesin.
Nasıl her İmam <laughs> İmamiye mi?
Evet sen imamiyesin.
Her imamla imamiye aralarında nikah mı kıyıyor?
E, kesinlikle Allah bunu hoş görüyor inşallah.
İnşallah. Neyse tamam maşallah. Ee, kendine çok iyi bak, renk kattın. Ya buna da renk kattın diyemeyiz ki yani. Çok teşekkürler. Yani ha sen de Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun. Discord'da bir şey söyleyeceğim.
Hı,
Bir selam yollayabilir miyim?
yollayabilirsin.
E, buradan beni dinleyen anne babama buradan selam söylüyorum. Teşekkür ediyorum destekleri için. İnşallah dedem de izliyordur beni cennetten. Buraya kadar geldiğim için. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
<laughs> Çok aşama kat ettin mi buraya kadar gelirken?
E, elhamdülillah yani Discord'unuza bekledim bir iki üç gün.
Harikasın. Çok teşekkürler. Yine bekleriz. İ- İmam Sabri.
İnşallah. Allah'a emanet olun.
Abi hayatımda yaşadığım en ilginç deneyimdi. Hayatımda yaşadığım en ilginç deneyimdi.
Sen şimdi İmamiye mi oldun?
İmamiye oldum ya.